Bu alan var ya, hakikaten hem boş hem de çok güçlü.
Estağfurullah.
Geleneksel noktada bunu çok Allah bir özele bezene böyle bir yetenek vermiş sana Harun Şen.
Burak Bozkurt gel.
Bunu ben günlerce düşünsem yazamam. Benim o konularda çok büyük eksiğim var.
Baş altında dereceye giren, büyük orta boyunda dereceye giren pehlivanlar kürsüye.
Ama hakikaten çok büyük, büyük bir keyif veriyor bu söylemlerin.
Burak orada.
Estağfurullah. Hem güreşçilerin biraz memleketine dokunuyoruz.
Baş altı boyunda dereceye giren pehlivanlar kürsüye. Üçüncü İmren Ergin, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı.
Biraz geleneğine, göreneğine dokunuyoruz.
Ben yıllar önce bir
Ramazan Evren üçüncü. Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Müslüm Dutlu'nun pehlivanı üçüncü.
beyit hatırlıyorum.
Gökhan Öz, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın pehlivanı ikinci.
Bolu'nun Mengen ilçesinden çıkar en iyi aşçı, tarihi Kırkpınar'ın altın kemerli baş pehlivanı Ahmet Taşçı.
Ve şampiyon Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın pehlivanı Aykut Işık birinci
Ahmet Taşçı.
Yani sen de böyle bir beyitlere eğer yeni baş pehlivanlarımıza eğer bunları kurgularsan ben eminim tarihteki yerini alır bu şekilde.
olmuşlardır. Salim Başkanım, başaltı boyunun madalyalarını takdim etmek üzere.
Eyvallah. Yani altın kemer sahibi Ahmet Taşçı memleketi Kocaeli, Karamürsel herkese ustalık yaptı.
AK Parti Sındırgı İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Cemil Atla Bey'i,
Hem ayak oldu hem el.
Evet, doğru.
güreş ağası Sayın Alaaddin Şenegün davetimi arz ederim.
Yani Ahmet Taşçı da gerçekten birçok güreşçiye ustalık yaptı. Buradan onu da saygılarımızla, sevgilerimizle selamlayalım.
Hürmetle ellerinden öpüyorum.
Tabii senin de ilin Kocaeli'nin çok büyük başpehlivanı, kula hakemlerimiz orada Cino Mehmet, Mehmet Yılmaz olsun, Sezgin Yüksel olsun, Mustafa Başdemir olsun.
İvrindi Belediye Başkanımız Sayın Yusuf Cengiz'i davetimi arz ederim. Başkanım.
Bunlar önemli isimler.
Bu arada Çorum Osmancık'tan Fatih Bey başkan vekilimiz sana çok selamım var.
Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza inşallah.
Osmancık'a bekliyoruz diyor. Programına var değil mi?
Samandıra güreşlerinden çıkacağız. Orada inşallah sesimizle, nefesimizle. Tabii Osmancık'ta aynı zamanda da Pirinç Festivali yapılıyor.
Ve benim için hep ayrı bir heyecan. Tam bir modern güreş sahasının orada açılışı olacak.
Eyvallah. Çok değerli belediye başkanı güzel hizmetler yapıyor. Tıpkı ismi gibi hani gel gör, geleceksin, göreceksin, pirinci yiyeceksin.
Ahmet Gelgör.
Yoluna ister doğuya, ister batıya, ister kuzeye, ister güneye devam edeceksin. Yani bizim komşu ilçemiz, ben Çorum Kargılıyım ama Osmancık gerçekten Çorum'un lokomotif ilçelerinden biri.
Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarıların devamını teşekkür ediyoruz. Büyük orta boyunda dereceye giren pehlivanlar kürsüye.
Yol güzergahı. Oradaki esnaflarımız da gerçekten hem çayıyla hem semaveriyle hem birbirinden renkli leblebileriyle, pirinçleriyle insanları ağırlıyor. Buradan tüm Çorum'a, tüm Osmancıklılara, hemşehrilerimize de selam olsun.
Büyük ortada dereceye giren pehlivanlar kürsüye. Burak, biraz çabuk.
Allah nasip ederse cumartesi günü de 24 Eylül'de Osmancık'ta o festivallerin bir ayağı da yağlı güreş olacak.
24 Eylül Cumartesi.
Bu gelenek devam edecek. Şimdiden ilgili tüm arkadaşlara çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Öyle seni de program başında söylediğin gibi portatif tribünde değil, kalıcı bir güreş sahası orada inşa etti.
Üçüncü Akhisar Güreşleri Binası Sunmacı Zeytincilik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hacı Serdar Sunmacı Pehlivanı Abdullah Açıkgöz üçüncü.
Bence başkanlığı döneminde yaptığı en büyük icraatlardan biri hiç kuşkusuz.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın Pehlivanı Ahmet Yıldız üçüncü.
Gelecek nesillere güçlü bir yapı bıraktı. Bugün var, belki yarın olmayacak ama olmasa bile o ateş orada yanacak
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Pehlivanı aynı
Evet.
devamlı.
zamanda Bozdemir Et'in sahibi Bozdemir Et
Ahmet Gelgör'le anılacak.
Bir de şu var, yani Çorum denince rahmetle anıyoruz.
Ürünleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gökhan Bozdemir'in pehlivanı Özgür Kopan ikinci ve şampiyon Sındırgı Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş'ın pehlivanı Burak Bozkurt birinci.
İşte bugün nasıl Mustafa Dağıstanlı'yı andık. Onların döneminden, onların idolünden Tevfik Kış, olimpiyat şampiyonumuz, dünya şampiyonumuz, Avrupa şampiyonumuz. Mahmut Atalay Avrupa, dünya, olimpiyat şampiyonumuz. Yaşayan efsane isimlerinden Nazmi Avluca'mız, 4 Avrupa şampiyonumuz, çift dünya şampiyonumuz, olimpiyat
Madalyalarını takdim etmek üzere Susurluk Kaymakamı Sayın Muammer Köken'i davetini arz
Keşke
şampiyonumuz.
edelim ve yine
onlar da o gün oraya gelseler Osmanlıca.
Tabii inşallah mesela yine Tevfik Odabaşı Avrupa şampiyonumuz.
İlçe Kaymakamımız Sayın Zafer Oktay'ı.
Bayram Özdemir Avrupa şampiyonumuz. Emrah Kuş
Tevfik Odabaşı Çorumlu mu?
Devam edelim, geleneği bozmayalım. Sındırgı
tabii
Değil,
Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş
Çorumlu,
Maraşlı değil mi?
Bey'i,
Öyle mi?
Sungurlulu yok yok.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz
Bülent Odabaşı?
Bülent Odabaşı'nın kardeşi o.
Sayın Gürol Şahin'i davetini arz ediyorum.
Ben onları Maraşlı biliyordum. Açık söyleyeyim.
Yok, onlar abi kardeşler Tevfik Odabaşı Sungurlulardır.
Özür diliyorum onlardan.
Şu anda da Geleneksel Sporlar Federasyonu'nda tabii orada kendisi yönetim kurulundadır kendisi.
Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi.
Dolayısıyla özellikle minder güreşindeki lokomotif illerden birisi olan Çorum, nasıl Yozgat öyleyse, nasıl Maraş öyleyse, nasıl Samsun öyleyse, Sivas öyleyse Çorum da bu 4-5 ilden birisidir.
Üçüncülere bronz madalya. Buyurun kaymakam.
Ciddi manada şampiyon çıkaran. Yağlı güreşte de tabii isimlerimiz var. İşte Ahmet Serbest olsun, Ünal Karaman olsun, alt boylarda Hakkı Ceylanlar olsun.
Ünal Karaman.
Ama artık yağlı güreşte de birçok sporcumuzu biz Çorum olarak, ki Çorum güreşi de yapılıyor, kargı güreşi yapılıyor, Osmancık güreşi yapılıyor.
Şöyle yan tarafa geçelim Sayın Başkanım. Ekrem Başkanım.
İl olarak bakıldığında da Türkiye sıralamasında ilk onda güreş yapan illerden biriyiz aslında.
Şimdi bu toplayı bir...
Zengin altyapısı var.
Tabii inşallah bunları da çayıra da yayabilirsek, çayırdan da şampiyonlar çıkartabilirsek çok güzel olacak.
Evet çocuklar kollarınızı kaldır. Şapkayı çıkar. Amca.
Tam da bu noktada eklemek istiyorum.
Kaldırın kollarınızı Burak.
Harun Şen müsaade edersen.
Alkışlıyoruz pehlivanları.
Çorum Osmancık'taki o modern güreş sahasının açılışı var ya.
Başarıların devam diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Türk eğer müsaitse orayı kaçırmamasını tavsiye ediyorum. Onu da orada görmek arzu eder.
Kesinlikle. Tabii tabii. Biz
Çünkü hakikaten özlediğimiz bir tabloda yağlı güreş, modern güreş sahası orada açılışı olacak. Bilmiyorum takvimi nasıl.
aslında şöyle de bir şey olacak. Cuma günü için Sayın İbrahim Türkiş'i de değerli belediye başkanı Sayın Şeyma Dövcü, kendisi de Çorumludur. Güreş sahasının açılışı için davet edecek. Bir gün sonra da yine Çorum'da bir güreş sahası açılacak. İkisi peş peşe. İstanbul'daki Çorumlu Belediye Başkanı, tek kadın belediye başkanı Çorumlu, ardından da bir sonraki gün Osmancık'ta yine yağlı güreş düzenlenecek. Yine Çorumlu bir belediye başkanımız yağlı güreşe bir tesis sunacak.
Evet davulcular, davulcular.
Güzel yani, memleketimiz
İç Anadolu'da, Çorum'da, Yozgat'ta, oralarda yağlı güreşin daha çok yer alması gerekiyor.
Evet değerli güreş severler, bahçelere gül lazım, güllere bülbül lazım.
kesinlikle yer alması lazım. Yani ben istiyorum ki Kırkpınar baş pehlivanlık güreşlerinde anons edilen en az 3 tane 5 tane Çorumlu olsun istiyorum.
Sındırgı Yağcı Bedir Er Meydanı'nda görüyorsunuz. Kıran kırana güreşler var. Baş pehlivanlarımıza kocaman alkış lazım.
Antalya ile nasıl gurur duyuluyor? 8-10 tane baş pehlivan. Kocaeli'nde bakıyorsunuz son bir dönemler çok daha fazlaydı. Son dönemde yine orta gidiyor. Kocaeli'nden anonslar yapılıyor.
Şu anda yükselişte.
İşte Balıkesir'de mesela bir Ertuğrul'un çıkması, kürsü yapması bile bütün seyirciyi ateşledi.
Çıkışı.
Diğer illerde bakıyorsunuz tabii tabii.
Ne diyor güreş severler? Üzüldük mü diyorlar Ertuğrul denince.
Evet, orada <laughs> öyle söylediler. Kahveden izliyorlarmış. Köy kahvesinde. Buraya gelememişler.
Acaba o seyirciler şu anda finalde kimi destekliyordur sence? Ertuğrul yenildi. Şimdi böyle bir şey de var.
Ya ben şimdi yani şöyle söyleyeyim ben sana.
Sence
Orhan Okulu gerçekten çok değişik bir stili var. Bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjisi, geri vitesi olmayan bir güreş yapıyor. Recep Kara da tecrübeli bir isim. Ama her zaman şunu söylüyorum. Recep Kara'nın Türkiye'nin her noktasında bir kitlesi var.
seyircisi var değil mi? Seveni var, evet.
Yani o burada da görüyoruz onu.
Çok güzel özel bir cümle kurdu.
Evet. Ya bir de şimdi Orhan Okulu da baş pehlivan, Recep Kara da baş pehlivan ama Recep Kara'nın şöyle bir özelliği var. Nasıl Hamza Yerlikaya asrın güreşçisi ise 17 yaşında dünya şampiyonu olmuşsa Recep Kara da 20 yaşında mıydı Kırkpınar baş pehlivan olduğunda?
Evet.
Yani Cumhuriyet tarihinin en genç baş pehlivanı oldu.
22. Pehlivan ünvanını aldı, evet.
Ve bir duruşu oldu hep. O duruşuyla birlikte de çıraklar da yetiştirdi. Hep beyefendiliği oldu. Bir kabulü var ama Orhan Okulu da çok ama çok iyi bir güreşçi.
Hele hele Elmalı efsanesi.
Yani tabii ya bir de şu var, işin gerçeği de şu, bunu da kabul etmek lazım. Evet, Ahmet Taşçılar, Aydın Demirler, Kocaeli'den altın kemerli pehlivanlar, kürsü yapan pehlivanlar çıktı ama bu işi Türkiye'de en iyi yapan ve en fazla sporcunun yetiştiği yerde Antalya desek hani kimse buna hayır diyemez.
Evet, bu saatte daha misafirlerimiz gelmeye devam ediyor. Şu anda meydanımıza Alabaş Ticaret'in sahibi iş adamı Sayın İbrahim Alabaş her meydanımıza şeref vermiştir.
Çünkü orada farklı bir fabrika gibi devamlı üretiliyor.
Tertip komitemiz adına hoş geldin diyoruz.
Evet, şu anda da
Yerde anlama yapıyor. Bu arada Osmancık Başkan Vekili Fatih Bey, Osmancık'ta Harun Şen cazgırlık da yapacak diyor.
gerdanlama yapıyor. İnşallah sesimizle yani sunucu cazgırlık diyelim, sunuculuk yapacağız inşallah.
Evet değerli Sındırgılılar, gördüğünüz gibi güreş uzayıp da karanlığa kalır diye çok değerli belediye başkanımız
Ama en kısa sürede de cazgır olarak kıyafetimizle
Lisansını aldın değil mi?
İsmail Alabaş titizlikle düşürmüş, ışıklar yandı başkanım.
önümüzdeki sezonu inşallah lisansım
Lisansını aldın mı?
Allah razı olsun.
var, cazgırlık lisansım var.
Harika, harika.
Sındırgı Belediyesi personeline güreş camiamız adına teşekkür ediyoruz.
Orada biraz daha protokole yönelik, seyircilere yönelik ara sunumlarla memleketimize hava katmaya çalışacağız inşallah.
Maşallahları var, sağ olsunlar.
Mücadele ayakta devam edecek. Salih Kaya, Orhan Okulu biraz daha dinç gözüküyor demiş. Katılıyor musun Harun Şen?
Şimdi tempo olarak bakıldığında yani biraz daha kondisyon Recep'ten iyi. Burada bir kilo farkı var. Ya Orhan yorulmak bilmiyor. Recep son dönemlerde yaşı gereğiyle yılların verdiği yorgunluk da var ama tabii bir taraftan da tecrübe var. Şu anda da gözüken o. Orhan biraz daha az önce biraz güreş sertleşti. Elenselere kadar gitti ama evet bak şu anda da karıştı. Güzel enstantaneler bunlar. Güreşe renk katıyor işte.
Ahmet Ali Çelik, Recep Kara alacak demiş. İbrahim Cihankaya, Recep'in işi zor demiş.
Seyirci de coştu. İşte güreş böyle kıran
Abdullah Ölmez, bu güreşi Recep alır demiş.
kıran kıran olması lazım. Seyirci böylesini seviyor çünkü.
8 dakika geride kaldı değerli güreş severler.
Uzatmayı görmez bu güreş.
Öngörüm bu mu?
Bana kalırsa.
Evet.
Ya öngörüm puanlamayı görmez diye düşünüyorum. Çünkü çok tempolu güreşiyorlar.
Tempolu. Orhan Okulu, Recep Kara.
Evet, yani çok tempolu güreşiyorlar.
Hemen arkada beyaz gömlekli Hacı Serdar Sunma. Akhisar güreşinin güreş ağasıydı.
Yani Orhan bastırdıkça bastırmaya çalışacak. Recep yorulacak ama en ufak bir boşlukta da yılların tecrübesi. Orhan çünkü dikkat ettiğin zaman yenilişlerinde genelde iyi güreştiği maçlarda da yenilmişliği çok fazla. Yani anti atak yiyerek ya da kendi atağıyla boşa düşerek yenildiği maçlar da var. Biraz oraya zorlayacak diye düşünüyorum Recep Kara'yı. Yoksa kondisyon olarak açık ara Orhan Okulu önde. Bunu zaten bütün piyasa güreşlerinde de
Yani güreş severler de gözlemliyor zaten.
tabii.
Yasin Özcan Orhan Okulu alır gibi gözüküyor demiş. Mustafa 3. Orhan Okulu her güreşte olduğu gibi çirkef güreşmeye devam ediyor demiş. Katılıyor musun? Asla. Belki de Türkiye alı güreşinde en temiz güreşen baş pehlivanlardan biri Orhan Okulu.
Yok yani şöyle bana göre tempolu güreş yapıyor. Tempolu güreş tabii bak bu tempolu güreş karşı tarafı ister istemez yıpratıyor.
Mustafa 3. Bu yorumuna hiç katılmıyorum.
Karşı taraf yıprandığı zaman agresifleşebiliyor. Agresifleştiği zaman da o demin kullanılan cümleye ben de katılmıyorum. Bak şimdi de aynı hareketi mesela Recep yaptı Orhan'a ama o çabuk kurtuldu. Yani şu ana kadar ben Orhan Okulu'nun böyle çok bir güreş sahasını karıştıracak, güreşin ahengini bozacak bir şeyine şahit olmadım. Çok sert maçları da oldu ama şeyi seviyor. Elense'yi seviyor. Yani Elense kapışmasında Ali Gürbüz'le de olsun, Balaban'la da olsun, kimle olursa olsun Elense ile kapışmayı seviyor.
Evet. Bu arada Denizli Beyaz güreşlerini anons etmiştim değerli güreş severler. 27, 28, 29 Kasım'da kariyerim adına önemli bir eşikte olacağım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. 8 yıldır aralıksız sizlerle birlikteydim. Beni evlerinize konuk ettiniz, bağrınıza bastınız. Bugünlere sizlerin hoşgörüleriyle, destekleriyle ulaştım. 29 Kasım'da siz değerli güreş severlerimize yeni yol haritamda açıklamalarda bulunacağım.
Evet, Recep Adaş'ın yoruldu, o yorgunluk belirtileri var.
Evet.
Bir de şu da önemli, bu yağ göze kaçma. Sen bu sporu çok uzun yıllar yaptın. Recep yağdan çok etkileniyor. Sürekli bütün normal güreşlerde de bakıyorum. Yani biraz daha Antalyalılar sıcağa alışık olduğundan dolayı gözleri hep açık. Ama Recep çok dikkatimi çekiyor. Yağlı güreşlerde çok fazla gözlerini yumuyor.
Protokol ekranlarda.
Evet.
Ekrem Yavaş, Sındırgı Belediye Başkanı.
Yüzü gülüyor. Tabii tribünler dolu.
Hala boşalmadı.
Keyifli.
Evet. Ya siyasetçilerimiz böyle çok da oya dönelik değil de böyle halkını mutlu etmekten hoşlanıyorlar.
Öyle olması lazım.
Yani çok da popülist yaklaşımlar içerisinde değil de bu arada iç kasık yan paçada Orhan Okulu o sol eli kasnakta sağ eli paçada olduğunda her zaman söylüyorum, rakip kim olursa olsun yer küreden ayırıyor.
Evet. Dediğimiz oldu. 12. dakikanın içinde
Recep Kara da yorgunluğunu da zaten dile getirmişti.
ki 135 kiloluk da bir adam, onun da altını çizelim yani. Yok ama mümkün değil. Orhan Okulu kondisyon olarak Türkiye'de yani bir Mehmet Yeşilyeşil ne kadar esnekse, yumuşaksa, pratikse, o konuda pratikse Orhan Okulu da İsmail Balaban'la beraber bu yağlı güreşte son 10 yılda en fazla tempoyu vuran, kesilmeyen, uzatmalar dahil hiç kesilmeyen, nefesi kesilmeyen bir güreşçi.
Çok üst düzey.
Buna dayanamaz yani.
Ses kontrol.
Bakın sol eli kasnakla sağ eli paçayı bulduğunda hiç bırakmıyor hiç.
Evet. Evet.
İnanılır gibi değil buradan.
Evet, baş pehlivanının.
Yani.